Değerli oyuncu adayları, değerli tiyatro severler, herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Cenk Tunalı. Bildiğiniz üzere kanalımızda uzunca bir süredir oyunculuğu meslek olarak düşünen birçok arkadaşımıza, hobi olarak düşünen, sosyal alan olarak düşünen birçok arkadaşımıza ve pek tabii ki siz değerli tiyatro severlere faydalı bilgiler sunabilmek adına düzenli oyunculuk eğitimi videoları paylaşıyoruz. Bu anlamda kanalımıza abone olup destek olursanız ve videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Evet değerli arkadaşlar, bugün yine sizle birlikte e, oyunculuğun e, asıl tanıtım kısmı ile ilgili önemli bir konu e, hakkında konuşacağız. Birlikte değerlendirmeler yapacağız. E, oyunculuğu meslek olarak düşünen ve e, doğal olarak e, bir ajansla, bir menajerle çalışmayı düşünen birçok genç oyuncu adayı ortak bir soruyu dile getiriyorlar. Diyorlar ki, hocam e, profesyonel bir oyuncu e, bir ajansla, bir menajerle çalışırsa nasıl bir ilişki kurması gerekir? Evet arkadaşlar, e, nacizane ben de eğitmeniniz olarak şimdi sizlere e, bütün tecrübelerimi aktarmaya çalışacağım. E, öncelikle şunu söyleyeyim, e, normalde ajansa oyuncu olmak için kayıt olunmaz. Maalesef bu böyle bir yanlış algı var, bunu düzeltmemiz gerekiyor. Eğer gerçekten e, profesyonel anlamda e, oyuncu olmak istiyorsanız, e, oyunculuğu meslek olarak yapmak istiyorsanız öncelikle iyi bir oyunculuk eğitimi almanız şart. E, bunu daha önce birçok eğitim videosunda da paylaşmıştık. Neler olabilir? Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümü yetenek sınavlarına girebilirsiniz. Özel üniversitelerin e, tiyatro bölümü yetenek sınavlarına girebilirsiniz. Kazanırsanız burada bir üniversite bölümünde oyunculuk üzerine aşağı yukarı dört yıllık bir eğitim alıyorsunuz. Ya da özel iyi bir tiyatro okulundan iyi bir oyunculuk eğitimi alabilirsiniz. Bir tiyatronun atölye çalışmasına katılıp iyi bir oyunculuk eğitimi alabilirsiniz. Ya da alaylı eğitim diye tabir ettiğimiz usta çırak ilişkisi içerisinde bir ustadan da yanında tecrübe kazanarak iyi bir oyunculuk eğitimi alabilirsiniz. Diyelim ki bu eğitimi başarılı bir şekilde tamamladınız. Artık bu meslekle ilgili e, iş adına somut adımlar atmak istiyorsunuz ve bir ajansa kaydolmak istiyorsunuz. Ee, eğer iyi bir oyunculuk eğitimi aldıktan sonra zaten bir ajansa gidip görüşme yapıyorsanız oradaki kişilerin size olan bakış açısı da değişecektir. Sizin gerçekten e, oyunculuğu meslek olarak yapmayı düşündüğünüzü bilecekler ve ona göre davranacaklar. Bu anlamda İyi bir ajans olmasına özen gösterin. E, iyi oyuncularla çalışan, referansı iyi olan ajansları lütfen tercih edin. Tabii ajanslarla ilgili şöyle bir handikap var. Diyorlar ki e, biz ne zaman bir ajansa başvursak hemen bizden kayıt parası adı altında yok fotoğraf çekimi, yok eğitim ücreti, yok dosya masrafı gibi bir takım sebeplerle insanlardan en az üç yüz dört yüz lira, beş yüz lira, altı yüz lira, hatta çok daha fazlasını talep ediyorlar. Sizden e, para isteyen ajanslara itibar etmeyiniz. E, zaten siz e, oyunculuk anlamında e, eğitim adına kendi rüştünüzü ispat ettikten sonra ajanslar sizle çalışmayı tercih edecektir. E, o yüzden önce eğitim alarak e, gerçekten e, bunu kanıtlayarak bir ajansa giderseniz e, böyle konularla da karşılaşacağınızı sanmıyorum. E, sonrasında diyelim ki ajansa gittiniz, kaydoldunuz, e, sizin gibi bir oyuncuyla e, ajansla çalışmak istediğini belirtti. Muhtemel e, bir anlaşma yapılıyor. E, bu sözleşmeler e, en az e, bir yıllık, iki yıllık oluyor. Normalde üç, dört ya da beş yıllık anlaşmalarda olabiliyor. Ama siz e, bir oyuncu olarak e, en fazla iki yıllık bir anlaşma yapmayı tercih edin. Yani çok uzun sürede bütün işler adına kendinize bağlamanız doğru olmayacaktır. Her ajansın kendine göre bir e, komisyonu vardır. Yani getirdiği işler üzerinden sizden bir e, para kazanacaktır. Bu çok doğal bir süreçtir. Buradaki oranlar da yüzde on, on beş, yirmi, yirmi beşe kadar büyüyebilir. Zaman zaman bazı projelerde bu oran biraz daha fazla olabilir. Ajansın normal oyunculara uyguladığı prosedür neyse muhtemel size de o uygulanacaktır. Sadece en azından sözleşme yapmadan önce bütün maddeleri çok iyi okuyun, iyi değerlendirin. Neye imza attığınızı bilmeden hiçbir zaman herhangi bir anlaşmayı imzalamayın. Gerekirse bu konuda büyüklerinize, hatta bu işi bilen ustalarınıza, yine hocalarınıza danışabilirsiniz. Diyelim her şey yolunda gidiyor ve imzaladınız, hayırlı olsun dediniz. Sonra artık sizin için yepyeni bir mesleki süreç başlayacak. Bu arada hayatınız boyunca sadece tek bir ajansla çalışmak durumunda değilsiniz. Yani bir ajansla başlarsınız, yarın bir gün belki karşılıklı memnuniyetsizlik olabilir. Ya da siz tercih etmeyebilirsiniz ya da artık ajans sizle devam etmek istemeyebilir. Piyasada oyunculuk camiası diye adlandırdığımız bu ortamda böyle gelişmeler olabiliyor. O zaman da ajans değiştirebilirsiniz. Aynı bir sporcunun başka bir kulübe transfer olması gibi. E, ama bir ajansa başladıktan sonra muhtemelen e, Yaşınız henüz hala genç sayılır diye tahmin ediyorum. Çünkü e, liseden sonra iyi bir oyunculuk eğitimi aldıysanız, e, sonra ajansa başvuru yaptıysanız, e, ondan sonra yirmi beşli yaşlarda, en fazla otuza yakın olan yaşlarda e, ajansın sizi yönlendirdiği görüşmelere gideceksiniz. O görüşmelerde ufak tefek tecrübeler kazanacaksınız. Bunlar bir cast görüşmesi olacak, yönetmen görüşmesi olacak, audition olacak. Ve bu kazandığınız tecrübeler doğrultusunda e, belki başlangıçta e, tecrübesiz ve genç bir oyuncu olduğunuz için bütçeyle ilgili ya da normalde e, oynadığınız rollerle ilgili, projelerle ilgili belki çok fazla söz hakkına sahip olmayacaksınız. Çünkü amaç biraz tecrübe kazanmak olacak. Yani bu bir tiyatro oyunu da olsa gidip orada oynasanız da orada bir takım belki ustalarla, abilerle, ablalarla, bu işi iyi bilen kişilerle sahneye çıkacaksınız. E, orada ufak bir rol bile olsa size çok şey öğretecek. Ne bileyim bir set ortamına gideceksiniz. Dizide belki tek bölümlük ufacık bir rol oynayacaksınız. Belki sadece birkaç diyaloğunuz olacak. Ama orada bile e, gittiğinizde kamerayla tanışmış olacaksınız. Set ortamını göreceksiniz. Diziler, sinema filmleri nasıl çekiliyor onu göreceksiniz. Tecrübe kazanacaksınız. Bu süreçte e, tabii ki en az bir üç beş yıl devam edecektir. Aynısı yine keza reklam filmleri için de geçerli. Orada da birçok görüşmeye gideceksiniz. Belki onlarca, yüzlerce, belki bir tanesi, iki tanesi olacak, olmayacak. E, bu anlamda hiçbir zaman e, moralinizi bozmayın. Çünkü bu süreç tamamen bir tecrübe kazanma süreci olarak devam edecek. Ama otuzlu yaşlara geldikten sonra, hatta geçtikten sonra, yani ajansla artık çalışalı en az üç beş yıl olduktan sonra ve yaptığınız bir takım ufak tefek işlerle eğer e, tecrübe e, kazanmaya başladıysanız ondan sonraki süreç çok önemli. Çünkü o zaman e, oradaki ajansta yetkili kişi kimse, yani işin başındaki kişi, size iş görüşmelerinde sunan kişi, yani genel koordinatör ya da menajer her kimse, onunla oturup iyi bir kariyer planlaması yapmanız gerekiyor. Neden? E, çünkü artık belli bir yaştan sonra e, oyuncu camiasında, yapım şirketleri arasında, kanallarda ya da menajerler arasında ya da kast direktörleri arasında e, nasıl bir iletişim e, kurarsanız bundan sonraki projelerde de o şekilde anılacaksınız. O yüzden e, önce bütçe olarak belli koşullar belirleyebilirsiniz. Yani dersiniz ki ben artık e, otuz yaşın üzerindeyim, otuz beş yaşına gelmek üzereyim. Bu kadın ya da erkek oyuncular için geçerli. Artık şu şu bütçeler altında işlerde yer almak istemiyorum. Bunu hak ettiğimi düşünüyorum diyebilirsiniz. E, tabii ki bütün bu başlıkları yine o e, menajer ya da ajanstaki genel koordinatörle iyi bir şekilde planlamalısınız. Yine diğer bir başlık, hangi projelerde yer almalısınız, hangi işleri kabul etmelisiniz, hangi işleri kabul etmemelisiniz. Bazen bir çok cazip gözükür, bütçesi de iyidir ama o projede olmak size zarar verecektir. Çünkü o işin devamlılığı yoktur, o dizi bitecektir, o sinema filmi pek fazla izlenmeyecektir gibi.
Bazen de biraz durmasını bilmek gerekiyor. Her şeyi sadece bir bütçe olarak görmemek gerekiyor. Ee, bir üçüncü konu yine bütçeye has bir konu. Yeri gelir çok özel bir projedir. Normalde şu fiyat altında işlerde yer almam dersiniz. Ama o kadar değerli ustalarla, oyuncularla çalışma şansınız olur ki o zaman da ne yaparsınız? Dersiniz ki e, burada bütçe ön planda değil. E, burada hani biz buna kaşe diyoruz, oyuncu kaşesi. Burada oyuncu kaşesi olarak belli bir fiyat e, belirlemeyelim. E, çünkü bu oyuncu olarak bana çok fayda getirecek diyebilirsiniz. Yine böyle bir başlık altında da bazı projelerde e, özel çalışmalar yapabilirsiniz. Ve e, ondan sonraki süreçte de bu bir dizi filmi olur, sinema filmi olur, reklam filmi olur. Her e, ne iş olursa olsun e, oyunculuğun her alanında, ekranlarda, dijital platformlarda ya da tiyatro sahnelerinde tırnak içinde ne olursa olsun sizin iyi bir planlama yapmanız gerekir. E, tabii ki bu arada oyuncu olarak hani e, ajansla ilgili işi e, iyi sunabilmeleri için kendine iyi bakmanız gerekiyor. E, düzenli spor yapmanız gerekiyor. Çok iyi bir kondisyona sahip olmanız gerekiyor. Kendinize hem fiziken hem e, madden hem manen çok iyi beslemeniz gerekiyor. Çok kitap okumalısınız, çok gezmelisiniz, çok araştırmalısınız, çok izlemelisiniz, çok film, dizi izlemelisiniz. Kendi mesleğinizle ilgili bütün tiyatro oyunlarına hakim olmalısınız. E, bu piyasadaki ilişkileri, ustaları, bu işi iyi yapan oyuncuları çok iyi takip etmelisiniz. Bütün bunlarla birlikte kurduğunuz bütün bu pozitif ilişkiler sayesinde sonraki kısımda çünkü e, ajans işin satış ve pazarlama kısmından e, aslında sorumlu olacaktır. Bu satış ve pazarlama kısmındaki en önemli koşul da e, sizin e, yatkın, e, çok becerikli, e, çok yetenekli olarak e, insanların gözünde yer etmeniz ve yaptığınız işlerde bunu gösterebilmeniz olacaktır. Tabii ki bu işin yetenek kısmı da çok ön planda ama kendinize çok iyi bakmanız da ön planda. Kendinizi çok geliştirmeye çalışmanız çok ön planda. Çok disiplinli bir şekilde çalışmanız, her an her rol hazır olmanız çok yine ön planda olan önemli konular olacaktır. Ama satış pazarlama kısmında asıl kritik süreç başlar. Bütün bu başlıkları iyi değerlendirirsiniz, iyi bir planlama yaparsınız, nasıl yol alacağınızı düşünürsünüz. Tabii ki bazen hani evdeki hesap çarşıya uymaz, bazı planlar iyi gitmeyebilir. Yola çıktıktan sonra dizi filmle ilgili hayalleriniz vardır. Sinemada daha güzel bir şeyler yapma şansınız olur. Ya da reklam filmleri işleri çok yolunda gider ama sinema dizide varlık göstermeyebilirsiniz. Ya da tam aksi tiyatroda çok başarılı işler imza atarsınız ama ekranda bir türlü şeytanın bacağını kıramazsınız ya da o kısmeti tam yakalayamazsınız. İyi oyuncuların çoğunun da yaşadığı ortak sorunlardır bunlar. Bu tip koşullar olduğu zaman mücadele etmekten yine asla vazgeçmemelisiniz. Ve her sene ve her yeni dönemde kendinizi yenilemelisiniz. Bu planları da yenilemelisiniz.
Çünkü işin aslında en önemli kısmı her an her şeye hazır olmak olacaktır. E, satış pazarlama ne kadar iyi olursa olsun, kendi içinizde ne kadar yetenekli olursanız olun, eğer bu güzel bir projeyle e, buluşamıyorsa bir oyuncu, e, kendisini gösteremiyorsa e, bazen e, bu anlamda sizin adınızda çok dezavantajlı durumlarda oluşabilir. E, bunu kırmak adına e, piyasayı da çok yakından takip etmelisiniz. Pozitif ilişkiler kurmalısınız. Çok çalışmalısınız ve her an her şeye hazır olmalısınız. E, bir e, diğer önemli konu da e, ne olursa olsun e, ama uzun vadeli ama kısa vadeli her zaman e, ajansınızla birlikte iyi bir kariyer planlaması yapmalısınız. Bu iyi bir kariyer planlaması şu anlamda da çok önemli çünkü e, sizi mesleki anlamda onlar temsil edecekler. E, bu kast direktörleri, kanal sahipleri, yapımcıları, yani karar verici olan, e, para veren, bütçeyi ortaya koyan, e, bu dizilerin, sinema filmlerinin oluşmasını, reklam filmlerinin oluşmasını sağlayan her kimse ya da kimlerse e, sizin sunumunuzu ajans onlara yapacak ve onlar gün sonunda o rol için uygun olup olmadığınıza karar verecekler. Adeta bir konservatuar özel yetenek sınavı gibi e, bir sunum sonrasında e, belki de tercih edileceksiniz. İşe iyi tarafından bakarsak bir audition görüşmesi, bir cast görüşmesi, bir yönetmen görüşmesi de olsa bir görüşmeye giderseniz çok iyi hazırlık yapın. İyi bir kariyer planlaması dışında ajansınızda sizle ilgili hem görsel hem yazılı hem de sözlü mülakat anlamında lütfen iyi bir tanıtım yapmaya özen göstersin. Ve siz de oyunculuk performansı olarak deneme çekimlerinde gerçekten elinizden gelenin en iyisini yapın. Düzenli buna çalışın. Bundan sonrasını akış belirleyecektir. E, oyuncu ajans ilişkisi e, bir yerden sonra biraz da olan olaylara bağlı kalacak. Yani belli bir dönem sonra işin belki biraz kısmetiyle, belki kişisel beceriniz, yeteneğinizle ya da ajansın sunumuyla ya da yaptığınız bu kariyer planlaması sayesinde hayırlısıyla belki de zamanla çok da güzel işlere imza atacaksınız. Çok e, güzel rolleri başarılı bir şekilde oynayacaksınız ve seyircinin hem ekranlarda hem sahnelerde takdirini kazanacaksınız. Evet arkadaşlar, nacizane eğitmeniniz olarak e, bir oyuncunun ajansıyla nasıl bir ilişki kurması gerektiğini dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Umarım sizlere bir parça olsun ışık tutabilmişimdir. En yakın zamanda yine içeriği çok iyi olan bir eğitim videosunda görüşmek üzere.